Merhaba, ben İstinye Üniversitesi Tıp Fakültesi üçüncü dönem öğrencisi Kadir İslam. Bugün size pandemi döneminde başarılı olan bazı ülkelerden bahsetmek istiyorum. İlk olarak Tayvan. İlk olarak koronavirüs tespit edilen, edilip diğer ülkelere yayılmadan önce Çin'e yakın bir ülke olan Tayvan, Wuhan'dan gelen yolcuları karantinaya almaya başladı. Maske dağıtımı, sağlık personelleri ve laboratuvarların hazır hale getirilmeleri salgın yayılmadan önce tamamlandı. Karantinaya uyulup uyulmadığını tespit etmek için telefonlardaki sim kartlarını kullandılar. Kamu alanlarına girişlerde ateş ölçümünü başlatan ülke diyebiliriz. İkinci ülke olarak İzlanda. Ee, İzlanda ülkece az nüfusa sahip olduklarından hızlıca test yapmak kolay bir halde. Hükümet tarafından temaslı kişilerini tespit etmek için hızlıca bir ekip oluşturuldu ve bu ekip sayesinde testi pozitif çıkan kişiler ve temasta bulundukları yakından takip edildi. Ülke çapında sokağa çıkma kısıtlaması uygulanmayan nadir ülkelerden biri. Kapatılan okulları Nisan ayın, ayında yeniden açmayı başardılar. Güney Kore'ye gelecek olursak, pozitif çıkan vakaların izini sürerek temaslı kişileri izolasyonda kalmalarını sağladı. Salgının erken günlerinde bol ve geniş çaplı testler yapıldı. Maske takılmasını ilk günden zorunlu hale getiren ülkelerden biri. Yeni Zelanda. Yeni Zelanda'da çok başarılar oldu. Ee, seyahat ve ülke genelinde sokağa çıkma yasaklarını ilk uygulayan ülkelerden biriydi. İlk vakadan üç hafta sonra seyahat kısıtlamaları ve bir hafta sonra da dördüncü seviye kısıtlamalar uygulandı. Salgın başlarında bol miktarda test yapıldı. Avustralya'yı da ekle-, eklersek, saydığımız ülkelerden farklı olarak ilk günlerden itibaren virüsün kökenini araştırmaya başladılar. Bilim insanlarına ek bütçeler ayrıldı. Şöyle hemen bir toparlarsak, özetleyelim. Başarılı ülkelerin ortak yanları nelerdir dersek, İlk olarak erken başlatılan geniş çaplı ve hızlıca yapılan testler, etkili bir şekilde uygulanan sokağa çıkma kısıtlamaları, testi pozitif çıkan ve temaslı kişilerin izolasyonda kalmalarının sağlanması, sağlık personelinin güvence altına alınması, aynı zamanda yüksek, yüksek sayıda maske temin edip maske kullanımının halka yayılması. Benim anlatacaklarım bu kadar.
Evet, hepinize merhabalar. Bugün arkadaşlarımla beraber size koronanın çeşitli etki ve sonuçlarından bahsedeceğiz. Öncelikle ben koronanın en fazla görüldüğü ülkeler ve bu ülkelerin ilk dönem uygulamadıkları veya yanlış uyguladıkları politikalardan bahsedeceğim. Turistik, yaşam biçimi, ticari kaynaklı gibi çeşitli sebepler sonucu çoğalan korona vakalarında ilk onda bulunan ülkelere gelin bakalım. Amerika, Hindistan, Brezilya, İngiltere, Fransa, Almanya ve Türkiye. Bu ülkelerin çoğu günlük otuz bin vaka civarında seyretmekte. Bu, bu ülkelerin gelin ilk dönem uygulamadıkları veya yanlış uyguladıkları politikalara bakalım. Amerika'nın ilk zamanlar ekonomi durmasın diye almadığı önlemler bu artışın önemli bir sebebi oldu. Zamanında Trump yönetimindeki bazı kişilerin ekonomi durmasın, gerekirse yaşlılar ülke için kendini feda etsin demesinin sonucu günümüzde üç yüz bin ölü olması ya da zamanında sadece yaşlılara da sorun görülüp şu an tüm yaş gruplarında sorun görülmesinin sebebi ne? Ya da İngiltere hiçbir müdahale yapmayıp halkı toplumsal bağışıklık kazansın diye bırakmak veya temaslı takibini bırakmak ya da halkın eğer bir kısıtlama gelirse bunlara karşı protesto yaparız demesi üzerine hiçbir şey yapılmaması üç ay gibi bir sürede yüz elli bin vaka ve yirmi bin ölüyü beraberinde getirdi. Diğer ülke Almanya, federal mahkeme ve bölgesel mahkemelerin kararlarındaki çatışmazlık sonucu ikinci ve üçüncü dalgaların peş peşe gelmesi ve Şansölye Merkel'in sadece halka tavsiye vermesi, vermesine yol açtı. İtalya veya İspanya gibi turistik anlamda deney, önemli ülkelerde ise turistleri gelen ülkelere gelen turistlerde hiçbir kontrol yapılmadan ülkeye alınması veya halka açık yerlerde hiçbir önlem alınmadan maskesiz veya hiçbir temizliğe dikkat edilmemesi ise bu ülkelerde önemli bir soruna yol açtı ve kısa sürede sağlık sistemi çöktü. Ben kısaca maddelerimden bahsettim. Sıra diğer arkadaşlar.
Merhaba, ben İstinye Üniversitesi Tıp Fakültesi Dönem üç öğrencisi Ozan Can. Bugün sizlere koronavirüsün dünyada yayılımında ve alınan tedbirlerde nüfusun etkisinden ve e, ekonomik olarak ilişkisinden bahsedeceğim. E, Ülkeler arasında demografik olarak birçok farklılık vardır. Bunlar toplumun yerleşim biçimi, nüfus yoğunluğu, yaş ortalaması gibi faktörlerdir. E, Bunların sonucunda çeşitli e, ölüm sayısında ve vaka sayısında birçok farklılık karşımıza çıkmaktadır. Ee, Örneğin Afrika ile Avrupa'yı kıyaslarsak Avrupa'da e, daha çok olan kentsel yerleşme sonucunda insanların birbirleriyle teması daha fazladır ve bunun doğrultusunda vaka sayısı hızla Afrika'ya göre artmıştır.
E, koronavirüsün yayılmasında alınabilecek önlemlerde ülkenin nüfus yoğunluğu ve ekonomisi doğrudan ilişkili olduğunu söyleyebiliriz. E, koronavirüs bilindiği üzere damlacık ve e, temas yoluyla bulaşan bir virüstür. E, bunun doğrultusunda nüfusu yoğun olduğu olan ülkelerde e, bu temasın önüne geçmek biraz daha zor olduğu için nüfusun doğrultusunda vaka sayısının da arttığını söyleyebiliriz. E, ancak nüfusu yoğun olan ve kent daha çok kentsel nüfusta yoğun insan kargaşası olan şehirlerde alınan ciddi önlemlerle bunun önüne geçilebilmesi mümkündür. E, burada da ülkelerin ekonomik seviyesi devreye girmektedir. E, ülkenin alabileceği önlemlere örnek verirsek sokağa çıkma kısıtlamalarını ele alalım. E, sokağa çıkma kısıtlaması uygulandığı zaman e, dışarıdaki hayatın durduğu için insanların e, birçok faktörden olumsuz etkilenmektedir. Özellikle ekonomik seviyesi yetersiz olan ülkelerde bunu yapmak biraz güçtür doğrusu. Ee, ekonomik seviyesi güçlü olan ülkelerde ise e, ülkenin halkına vereceği çeşitli maddi manevi destekler doğrultusunda e, sokağa çıkma kısıtlamalarını daha uzun süre uygulayabilir ve daha olumlu sonuçlar alabilir, alabilirler. E, ancak bu ülkeleri birbirleriyle kıyaslarken sadece nüfus yoğunluğu ve çeşitli ekonomik güçlerini kıyaslam-, kıyaslayarak doğru bir sonuç almamız mümkün değildir. Bunun için birçok çeşitli faktörleri birlikte değerlendirmemiz gerekir. Ee, örnek verirsek eğer Amerika'da yirmi Nisan itibariyle üç yüz otuz milyon nüfusu vardır Amerika'nın ve kırk bin ölüm görülmüştür toplam ve bu şekilde dünyada birinci sıradadır Amerika. Ee, yine Avrupa'ya bakarsak Avrupa'nın en büyük beş ülkesi olan İngiltere, Fransa, Almanya, İtalya ve İspanya'da yirmi Nisan itibariyle üç yüz yirmi milyon nüfusu vardır ve seksen beş bin vaka, seksen beş bin ölüm bildirilmiştir. Yani nüfusu neredeyse Amerika ile aynı olmasına rağmen, e, ölüm oranında iki misli bir artış vardır. Dolayısıyla sadece tek bir istatistiğe bakarak ülkeleri birbirleriyle kıyaslamamız bize, e, sağlıklı sonuçlar vermeyecektir. Birçok faktörü birlikte ele almamız gerekmektedir. E, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Anlatacaklarım bu kadar.
Merhaba arkadaşlar, ben Tolga Kuru. E, Tıp Fakültesi üçüncü sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlere devlet yönetimlerinin neden sert tedbirleri gevşettiğini ya da neden en başından beri sert tedbirler almadığı ile ilgili bilgiler vereceğim. Korona salgının yayılmaya devam etmesi ülke yönetimlerini zor tercihlerle karşı karşıya getiriyor.
Bazı ülke yönetimleri sokağa çıkma yasağı, işletmelerin kapatılması, yüz yüze eğitime ara verilip uzaktan eğitime geçilmesi gibi sert tedbirler alırken, bazı yönetimler ise belli zaman aralıklarında sokağa çıkılmaması, işletmelerin belli bir yoğunluğun üstüne çıkılmaması gibi tedbirler getirdi. Peki bu yönetimlerin sert tedbirler yerine yumuşak tedbirler alması ya da başlangıçta sert olan tedbirleri gevşetme sebepleri nelerdir? Birçok uzman görüşüne göre bu tercihlerin sebepleri arasında siyasi sebeplerin olabileceğini ama daha çok ekonomik kaygıların öne çıktığı düşünülüyor. Ağır tedbirler sonucunda hem sanayi üretiminin bozulması hem turizm baskılanması gibi nedenlerden dolayı ülke içine döviz girmemesi ekonomik kaygılardan bazılarıdır. Ama başlıca ekonomik kaygıyı ülke içinde para akımının bozulması oluşturur. Ağır tedbirlerin alınması durumunda işletme sahiplerinin, esnafların ve birçok vatandaşın ekonomik yönden zarar göreceğini bilen ülke yönetimleri bu kadar büyük bir kesime yardım bütçesi ayıramayacağı için ekonomiyi büyük ölçüde durdurmadan kısa vadeli tedbirlerle dolu dolu devam etmeyi seçtiler. Örneğin Almanya, İsviçre gibi birçok Avrupa ülkesi sıkı tedbirler uygulayarak salgının büyük oranda önüne geçti. Bu süreçte halka yüksek bütçe ayırarak vatandaşları ekonomik olarak da zorlamamış oldular. Ama Türkiye gibi korona öncesinde ekonomik zorluk yaşayan ülkeler sıkı tedbirler uygulayamadı ve tedbirleri gevşetmek zorunda kaldı. Bu yöntemle daha ağır sonuçlarla karşılaşmaya göze alarak işsizliğin daha çok artmasını ve ekonomik tablonun da daha çok bozulmasını engellenmek istendi. Benim arkadan anlatacaklarım bu kadar. Şimdi sözü Berkay arkadaşıma bırakıyorum.
Merhaba, ben İstinye Üniversitesi Tıp Fakültesi Dönem üç öğrencisi Mehmet Berkay Vural. Sizlere Covid on dokuzun ülkelerin borsalarına ve hangi sektörlere nasıl etki ettiğinden bahsetmek istiyorum. iki bin yirminin başlarında Çin'de ortaya çıkan ve dünyaya hızla yayılmaya başlayan Covid on dokuz etkisiyle birçok sektörde kullanılan Brent petrol, küresel arzın azalmasıyla yetmiş dolarlardan yirmi dolar seviyesine düştü. Tüm dünyada borsa endeksleri yüzde ellilere yaklaşan değer kaybı yaşarken Avusturya'nın borsa endeksi en fazla değer kaybeden borsa endeksi oldu. Pandeminin merkezi Çin olmasına rağmen Çin borsa endeksi Şanghay'ın nispeten çok az değer kaybı da, e, yaşaması da enteresan bir anekdot olarak karşımıza çıkıyor. İyi ve kötü etkilenen birkaç sektöre ve hisse grubuna örnek vermek istiyorum. Tüm dünyada havayolu şirketleri iflasın eşiğine geldi ve hisseleri sudan ucuz hale geldi. Aşılama ve normalleşme adımlarından sonra biraz toparlamasına rağmen hala kapasitelerinin çok altında hizmet vermekteler. Diğer bir kötü etkilenen sektör ise bankacılık. Müşterilerin kredi ödemesi yapamaması ve borçları ertelemek zorunda kaldıkları için küresel çaplı banka hisseleri ciddi bir değer kaybına uğradı. Bunların haricinde turizm ve eğlence sektörleri de ağır darbe aldı.
Covid on dokuzun iyi etkilediği ve hisselerin değerlendiği sektörlere de birkaç örnek verelim. Gıda sektörü hisseleri insanların evlere kapanmasıyla artan tüketimleri ve dışarıdan sipariş vermeyerek yemekleri kendilerinin hazırlaması sonucu çok hızlı değer kazandı. İlaç şirketleri, dezenfektan ve hijyen ürünleri satan şirketler de Covid ile çok hızlı değer kazandı. Bunların haricinde e-ticaret ve online, e, uygulamalara olan talep de arttı ve bu şirketler de bu salgının kazananları arasında yer aldılar. Sözlerime son vermeden önce dünya ekonomisine yön veren zenginlerin dibi gören borsa endekslerinden yüklü miktarda alımlar yaparak servetlerini servet kattıklarını ve bir olayın sonucu kime fayda sağlıyorsa arkasındaki failin de o olabileceği sözünü hatırlatmak istiyorum. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.